Bu gece burada bana yaptığını unutmayacağım.
Ama bitti.
İlk kez birine güven. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun sen Demir?
Demir Bey.
Senden nefret ediyorum Kuzgun.
Söylemiştin.
Sanki elimi hiç bırakmamışsın gibi yokluğumda kendi kendime inandım, dayandım.
Ben boşanmak istiyorum.
Sanki kötü sonlu hiç hikaye yokmuş gibi sonumuzun iyi biteceğini varsaydım.
Etmeyeceğim.
Bundan sonra ben yokum Şebnem.
Havalar da soğuk gidiyor bu aralar, üşürsün sen bilirim. Aman dikkat et, aklına yazları getir. Ne olur ara sıra haberdar et, pencerelerde bekletme. Hayatına elbet biri girecek, mutlu ol, ihmal etme. Ne olur ara sıra haberdar et, pencerelerde bekletme.
Sen güzel güzel takılırken, hayatına devam ederken ben öyle acılı acılı dolanmaktan çok sıkıldım.
Benden nefret etmeye devam edeceksin yani.
Evet.
Acımasızsın, isyankarsın, Vefasızsın, riyakarsın, hem günahsız hem günahkarsın, hayat gibi.
Boşanırız. İstemiyorum ama. Kesin çok da uzun sürmemiş ben Ayşegül'cüm.
İsyankarsın, vefasızsın, riyakarsın, hem günahsız hem günahkarsın, hayat gibi. Hayat gibi.
Ben eve gidiyorum.
Gitme. Nazlı, ben seni sevmek istiyorum. Sevebilir miyim?
Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Ben seni sevmemeye çalışacağım.
İçeride her ne olursa olsun benim senden vazgeçebileceğim bir dünya yok.
Sevmiyorum. Elimi hiç bırakmamışsın.
Sen benim hem en iyi arkadaşım hem de ilk ve son aşkımsın Kerem.
Dayandım.
Kendine iyi bak.
Bu adam kadını öyle bir sevmiş ki. Ama ne sevmek. Kadın da adama aşık olmuş. Ama ne aşk.
Beni sakın sevmeyi unutma, tamam mı?
İnsan nefes almayı unutabilir mi?
Havalar da soğuk gidiyor.
Her yalvaran eski sevgilimi yanımda tutsaydım sana yer kalmazdı.
Aman dikkat et, aklına yazları getir.
Hiçbir şeye iyi gelmiyorum.
Et, pencerelerde bekletme.
Alara'yı ben davet etmedim.
Ya bana ne?
Girecek, mutlu ol, onu ihmal etme.
Yiğit, yapma bunu bize lütfen.
Haberdar et, pencerelerde bekletme.
Ama sen onu sevmiyorsun Yiğit.
Biri girecek.
Kimsenin aşkı sonsuz değildir Yiğit.
İhmal etme. Acımasızsın, isyankarsın,
Biz bu savaşı kaybettik.
Hem günahsız.
Ya Mira yapma şunu bana Allah aşkına, yapma ne olur ya.
Hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın, hayat gibi.
Güneş sisteminden uzaklaş, yeter ki benim gözüme görünme.
Acımasızsın,
Nefret ediyorum senden.
Vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın, hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın, hayat gibi. Hayat gibi. Hayat gibi.